Meyveli ağacın taşlayanı çok olurmuş. Hizmet öyle bir ağaç ki her mevsim meyve veriyor. Her mevsim meyve verdiği için de taşlayanı hiç eksik olmuyor. Taş bazen içeriden geliyor, bazen dışarıdan geliyor, bazen uzaktan geliyor, bazen yakından geliyor, bazen içerinin de içerisinden geliyor. Nefsimiz var, şeytanımız var. Kitabın ortasına buyurun. Hizmete kim darbe yapabilir? Böyle bir şey mümkün müdür? Hizmet nedir ki darbe yapılabilsin meselesini üç dört tane ayet, daha doğrusu bu ayetteki iki temsil ve iki hatırayla anlaşılır bir şekilde kısaca ifade etmeye çalışalım. Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Önce hatırayla başlayalım. Hekimoğlu İsmail abi merhum hizmeti yeni tanıyor. Hoca Efendi'yi filan tabii çok eskiden tanıyor. Hizmetin varlığını biliyor. Fakat böyle Türkiye'yi gezerek, Avrupa ve Amerika'yı gezerek hizmet şahsı manevisinin ne hale geldiğini, nerelere açıldığını görerek tanımış oluyor. Dolaştı geldi. Gazetede yazı yazıyor o zaman. Ben de yazı yazdığı sayfaya bakıyorum. Geldi masanın önüne oturdu. İzlenimini bir cümleyle şöyle anlattı. Dedi ki Fethullah hocam, Allah rahmet eylesin ikisine de, hizmeti öyle bir kurmuş ki dedi, siz bile hizmeti dağıtamazsınız, çökertemezsiniz dedi. Siz bile derken bunun manası hani hırsız içerideyse kapı kilit tutmaz derler ya, en sağlam yerler bile içeriden çökertilir, içeriden çöker. Öyle bir kurmuş ki hizmeti siz içeriden çökertmeye çalışsanız bile bunu yapamazsınız dedi. Yani hizmetin durumunu, gidişatını, oturduğu esasları görmüş ve böyle bir Allah'a şükrederek ifade ettiği bir kanaate vasıl olmuştu. İkinci bir örnek anlatayım size. Sene iki bin on Ankara'da Gazeteciler Yazarlar Vakfı Ankara Temsilciliği vazifesini yürütüyorum o zaman emaneten. Emaneten özellikle diyorum çünkü bu vazifeler hizmette emanettir zaten. Devlette de bu vazifeler emanettir. Mahkeme kadıya mülk değil derler. Bütün vazifeler emanettir ve bunlar çok ağır emanetlerdir. Onun için bunlar istenmez. Verildiği zaman hayır denemez. Seni uygun görmüşler, bu meseleye ehliyetli bulmuşlar, vermişler. Mümkünse hani başkası yapacaksa almayayım. Yok hayır, ille sen yapacaksın. Tamam aldın. Kurtulacağın günü, yani o emaneti senden daha ehil birisine teslim edeceğin günü iple çekersin. Böyledir bu meseleler.
Emaneten işte hizmeti yürütüyoruz Ankara'da. Bir ülkenin, Avrupa'daki bir, bir ülkenin konsolosluğundan aradılar. Hizmetle ilgili sizinle biraz konuşmak için gelmek istiyoruz. Kabul eder misiniz dediler. Buyurun dedik. O konsolosluktan bir kişi geldi. Mükemmel Türkçe konuşuyor. Türkçe konuştuk. Her şeyi Türkçe konuştuk. Biraz sorular sordu, anlattık, ettik. Ondan sonra bir örnek olsun diye dedik ki hizmetin faaliyetleri elhamdülillah yani çok dikkat çekmeye başladı. Mesela dedik Litvanya'dan bir üniversiteden talep geldi. Hafta sonu gideceğiz. Orada hizmetin e, nasıl böyle insanlar fedakarlık yapıyorlar? O fedakarlık pratiklerini anlatacağız. Orada üniversiteyle ortak bir program yapacağız dedik. O gelen gö- görevli hiç düşünmeden direkt şöyle dedi. Sizde dedi motivasyonun kaynağı din. O ülke ateist. Nasıl yapacaklar ki bunu dedi. Çok net değil mi? Bakın. Sizde fedakarlığın kaynağı din. Orası ateist, nasıl yapacaklar? Şimdi işte gelelim ayeti kerimelere. Ayeti kerime bunu, Kur'an-ı Kerim bunu temsil üzerinden anlatıyor. Diyor ki, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe zaraballahu meselen. Görmedin mi? Allah nasıl bir örnek veriyor? Kelimeten tayyibeten keşeceretin tayyibetin asluha sabitun ve fer'uha fissema. Güzel söz kökü yerde, dalları havaya böyle intişar edip açılmış heybetli bir ağaç gibidir. Aslı sabit, dallar yayılmış semaya gitmiş. Şimdi bu ağacın özelliği nedir? Tü'ti ukuleha külle hin. Her zaman meyve verir. Şartlar ne olursa olsun bu ağaç meyve vermeye devam eder. Neden? Çünkü bir izni Rabbiha. Allah izin vermiştir. Allah neye izin vermiştir? Kelime-i tayyibeye, güzel söze, tertemiz güzel söze izin vermiştir. Bu söz her zaman, her yerde muhatabını bulur. Hem akılları ikna eder, hem, hem gönülleri tatmin eder. Gönüllerde karşılıklı sevginin oluşmasına sebebiyet verir ve o söz karşıdaki insanda, muhatapta tesirini icra ederek ağacın meyvesi gibi bir meyveye dönüşür. İşte Allah anlayasınız diye böyle örnekler veriyor diyor. Bunun karşılığı ne? Bunun karşılığı da şu: ve meselü kelimetin habisetin keşeceratin habisetin içtüsset min fevkil ard ma leha min karar.
Çirkin söz, kötü söz ise bir ağaca benzer. Bu ağacın kökleri sökülmüş, böyle kütük yani toprağın üzerine dikilmiş, çürüyüp gidecek, kararsız, kendisinden bir şey beklenmeyen bir ağaç gibidir diyor. Kelime-i tayyibe nedir? Kelime-i habise nedir? Kelime-i tayyibe La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Bunun karşılığı olan kelime-i habise nedir? Şirktir, küfürdür. Yerinde kalple dilin uyuşmazlığından kaynaklanan çelişki, yani nifaktır. Yerinde günah bir sözdür mesela. Bunlar kökü sökülmüş bir ağaç gibidir. Bunların kararı yoktur. Dolayısıyla tesiri de diğeri gibi değildir. Kelime-i tayyibe la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Yerinde buna uygun amellerdir, o amellerle ilgili sözlerdir, davranışlardır. İşte hizmetin kökünde bu var. İhlaslı, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah var. Allah var ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisidir. Allah bize son peygamberi göndermiş ve bizi onun ümmeti olmakla şereflendirmiştir. O ümmet demiştir ki güneşin doğup battığı her yere kadar benim nurum gidecek. E biz de demişiz madem onun ümmetindeniz, öyleyse neden bunu yapan biz olmayalım? Şimdi buna talip olduğunuz zaman öyle bir söze talip oluyorsunuz, öyle bir seçim yapıyorsunuz ki içeriden dışarıdan, uzaktan yakından kim ne yaparsa yapsın size kötülük yapmak için, eğer siz bu kelimeyi tayyibede sabit iseniz, yaptıkları her şey sizin için yeni bir durum oluşturur ve o yeni durum yeni bir meyveye vermenize sebebiyet verir. Yeter ki bu kelimeyi tayyibe meselesinde durun. İşte kıymetli arkadaşlar, şimdi bakıyorsunuz Hoca Efendi, Üstad gibi insanlar, Üstadın dediği gibi Kur'an davası gibi böyle büyük bir davayı şahıslara bina edemezsiniz. Şahıslar bunu taşıyamaz. Ayrıca şahıslara bina etmemelisiniz. Çünkü ehli dünya şahısların üzerine bina edip o şahsı yıpratarak o meseleyi yıpratmak ister. Bunu üstada yapmışlar mı? Ömür boyu yapmışlar. Hatta birini göndermişler, sonra onunla içki göndererek üstadı bak gizli gizli içki içiyor diye yıpratmayı bile planlamışlar. Ama o sarhoş bile böyle bir şey, işe alet olmak istememiş. Şimdi Hoca Efendi hep kendisini kıtmir olarak ifade ederdi. Çünkü hep onun üzerine bina edilirdi mevzu. O da ben kıtmir gibi, hani Ashab-ı Kehf'in mağarasının önünde o ayaklarını böyle dikmiş duruyor ya, görenler korksun mağaraya girmesin diye. Hoca Efendi de hep hedef oldu, paratoner gibi oldu. Bütün şimşekleri üzerine çekti.
Ve ona göre de sağlam yaşadı. Ömrü olduğu müddetçe, nefes alıp verdiği müddetçe, hatta öyle bir hale geldi ki mumyasını koysalar cemaati bir arada tutmaya yetiyor dediler. Nefes alıp vermesi yeterli oluyor dediler. Bakın kelime-i tayyibe. Ne kadar yaşlansanız, hastalıklarla boğuşuyor olsanız bile varlığı yetiyor. Hoca Efendi kendisi o şimşekleri üzerine çekerek arkasındakileri korudu. Giderken de dedi ki işte heyetiniz budur. Bu heyeti gençleştirerek, çeşitlendirerek devam ettirin dedi. E şimdi bu da devam ediyor. Allah'a çok şükür. Bakıyorsunuz sekreteryada değişiklik olmuştu. Şimdi geniş heyette değişiklikler oldu. Bunun üzerinden bu sefer spekülasyonlar yürütülüyor. Şöyle olmuş, böyle olmuş. Kim ne derse desin kıymetli arkadaşlar, hizmeti bilen bilir ki bu mesele bir kelime-i tayyibe meselesidir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah meselesidir. Ve buna göre içi bir, düşüncesi bir, sözü bir, davranışı bir olabilmektir. Yani nereden bakarsan bak bir görünsün. Ve o bir, o bir Allah vardır ve birdir meselesini göstersin. Arkasından başka hiçbir şey çıkmasın. Hizmetteki vazifeler birer emanettir. İnsanların bazılarının içinden gelir. Gerçekten yöneticilik zaafı vardır. Özellikle o yönetimlerde olmak da isteyebilir. Ama bugüne kadar hizmet o değişiklikleri sürekli yaptı. Heyete de Hoca Efendi böyle bir değişim vasiyetiyle gitmiş oldu. Heyet de bunu değiştirerek yoluna devam ediyor. Bugün şunlar olur, yarın ötekiler olur, öbür gün ötekiler olur. Hizmette bu değişikliklerin hizmeti gerçekten hizmet olarak bilen, Allah'ın rızasını tahsil etmek yolu olarak bilenler için bunların hiçbir önemi yoktur. Elbette ki salih insanların seçiliyor olması önemlidir. O vazife bitti denilince elhamdülillah. Hani Hazreti Ömer'e demişler ya, yerine oğlun Abdullah'ı bırak. O da demiş ki bir aileden bir tane yeter. Bu vebal ağır bir vebaldir. Verilince hakkı verilmeye çalışır, çalışılır. Alındığı zaman elhamdülillah bu emanet üzerimden kalktı denilir. Çünkü bir insanın yapacağı bu dünyada şey kendi imanını kurtarmaktır. Bu dünyada iken daha dünyayı terk etmiş, kalben terk etmiş, fiilen değil. Bir an evvel Rabbine ve Habibi Zişan'a kavuşma sevdasıyla yanabilmektir. Ve bu dünyadan o imanla gidip Amellerine cenneti bile vasıta yapmamaktır. Cennet e, basit bir şey mi? Hayır, basit bir şey değil. İnsan önce cehennemden korkar, ondan uzak kalmaya çalışır. Sonra Araf'ta kalmayıp cennete girmeye çalışır. Sonra cennetin adninde, firdevsinde olmaya çalışır. Marifet arttıkça bilir ki ondan daha ötesi var. Ondan daha ötesi nedir? Rabbimizin senden razıyım, sen razı olduğum kullardandır demesi ve o rıza dairesine almasıdır. Onun rızasından gelen memnuniyet, ona yakınlığın aşkı, şevki, zevki ruhanisi cenneti bile gölgede bırakır. İşte bunu bilen hizmet erbabı, hizmette yönetici olmak falan gitsin, ben geleyim, geldim gitmeyeyim gibi sevdalara asla düşmez. Düşüyorsa hangi yolda yürüdüğünün farkında değildir. Kıymetli arkadaşlar, işte mesele kelime-i tayyibe meselesidir. Kim ne yaparsa yapsın, kim ne ederse etsin, hizmet erbabı kelime-i tayyibe üzerine ise yapılan her şey emin olabilirsiniz, hizmete hakka doğru bir adım daha attıracaktır. Kelime-i tayyibe üzerine olalım, başka şeylere aldırmayalım. Ne hizmette darbe olur, ne hizmete darbe yapılabilir. Bütün darplar, darbeler ne olursa olsun hizmeti hedefine doğru yepyeni ürünlerle şahlandırmaktan başka bir işe yaramaz. Yeter ki biz gerçekten hizmet erbabı olalım. Gerçekten kelime-i tayyibe üzerine olalım. Kıymetli arkadaşlar, yeni bir videoda buluşuncaya kadar kelime-i tayyibe üzerine olmaya bakalım.